Trabzonspor Adana Demirspor'u 1-0 mağlup etti. Biraz böyle hızlandım ama kusura bakma. Sözünü tamamladın değil mi bu arada, ben kesmedim.
Tabii tabii, yok yok, olur mu ya?
Abdülkerim abi, Fatih Tekke 3 maçı kazanıp 4. maça az şans verdiğim futbolcularla çıkacağım diyor. 4. maç Galatasaray maçı. Bugün biraz gündem oldu.
Şimdi
Ben Fatih Hoca'nın kötü niyetli olmadığını kendisinden daha iyi biliyorum bak. Kendisinden. Kendisi bile bana dese ki ben kötü niyetli söyledim. Hayır hocam. Kötü niyetli değil bir kere. Kimse Fatih Hoca için hiç umurunda olmaz Galatasaray Fenerbahçe ama bazı taraflar tarafından yanlış anlaşıldı.
ben senin kadar kefil olamam. Sen daha iyi tanıyorsun çünkü. Belki de oturup görüşmüşlüğün vardır değil mi?
Evet, evet, evet.
He?
Evet, çok iyi tanırım Fatih Hoca'yı.
Görüşüyorsun değil mi? Görüştün mü?
Yani görüşmüşlüğüm var yani Trabzonspor Teknik Direktörü kendiyle var.
Var. Telefonla da konuşmuşsundur, görüşmüş.
Evet, ben
Ben kendisinin sesini bilmem.
kefil olurum yani adamlığı konusunda ve dürüstlüğü konusunda.
Evet. Ben dışarıdan gördüğüme bakarım. Ne senin gibi tanıyorum, ne konuştum, ne sesini biliyorum, ne kendisiyle fiziksel hiç görüşmedim, bilmiyorum. Ama beğeniyorum.
Hı hı.
Futbolculuğuna bir kere çok felaket felaket hayranlarından biriydim yani.
Ya mükemmeldi.
Oyuncuyken yani bir futbol seyircisi olarak Fatih Tekke seyretmek benim özel keyiflerimden biriydi.
Michael Owen'a benziyor muydu sence biraz?
Şimdi bir şey söyleyeceğim, tuhaf olacak. Onu hiç söylemeyeyim. Michael Owen Fatih Tekke'nin daha çabuk, daha süratlisi. Tabii İngiliz kuvvetli falan.
Hı hı hı.
Fakat bunun klaslığı müthişti.
Bitirici. Bravo.
Michael Owen'dan daha klas bir oyuncuydu.
Katılıyorum.
Bir kere acayip bir çalım atıyordu. Mesela santraforun çalım atanına üstünden aşırır, diziyle adamın üstünden alır, 18'de bir daha alır, şut atacaksın zanneder, adama bacak arası atar.
Şöyle geçiyordu, şöyle geçiyordu. Evet.
Bu çok, yani çok kalite, yani çok santrafor için fazla kaliteliydi. Fazla kaliteliydi.
Evet.
Oradan biliyorum. Bu söylediğinin de kötü niyetli olmadığını biliyorum. Kişiliğini bilmesem de. Çünkü Fatih Tekke böyle bunu söyleyerek, tamam mı? Bunun bir tartışma konusu haline getirileceğini bilse zaten söylemez.
Tabii.
Anladın mı? Orada bir maç sayısı adedinde top maçların hangi maçın sıraya geldiğini bilmiyordur. Anladın mı?
Hı hı hı.
Hani 4-3-3 maç tamam. 14. maçta Galatasaray maçı. Hadi bakalım oraya yedeklerle çıkacağız. Hani onu planlamamıştır o maça denk geldiğini, anladın mı?
Hı hı.
Fatih Tekke hangi maçı bu önündeki 3 maçta ne sonuç alırsa alsın, ister hepsini yensin ister hepsini yenilsin. Fatih Tekke gibi bir adam eğer onunla olan irtibatım, yani ne o duygusal şeyim, tanımıyorum ya, konuşmalarından çıkardığım, ettiğim adamlığından, duruşundan önündeki 3 maçın 3'ünü de kazansa ya da 3'ünü de kaybetse Galatasaray maçına en güçlü kadrosuyla çıkacağına adımın Abdülkerim Durmaz olduğu kadar eminim.
Bağın.
Eminim. Zaten her Trabzonspor hocası öyle yapar.
Tabii.
Hiçbir Trabzon hocasının, affedersin biraz kaba tabir olacak ama sokak ağzıyla söylüyorum, maçası yemez o maça yedeklerle çıkmaya.
Bir kere Trabzon'da adama derler ne yapıyorsun sen hemşerim derler.
Tabii.
Trabzon Galatasaray derbi. Ya Trabzonlar dört büyük kulüpten biriyim diyor. Bütün bu İstanbul takımları oynadıkları bütün maçları Fenerbahçe bir tık daha fazladır ama.
Derbi
Onu da söyleyelim yani. Her Trabzonlu için Fenerbahçe maçı Trabzon Galatasaray, Trabzon Beşiktaş maçlarının bir tık, hatta belki de bazısı için 10 tık önündedir.
bir tık daha fazla.
Onu bir kere söyleyelim. Ama her Trabzonlu da hem Galatasaray'ı hem Beşiktaş'ı derbi rakibi olarak görür.
Ve yenmek ister.
Yenmek ister. Hiçbir hocasının ya da yönetiminin o kadro o maça yedek kadroluyla direnmiş, dinlenmiş adamlarla falan çıkacağını zaten şehre kabul ettiremez. Zaten Fatih Tekke de Trabzonlu, mümkün değil öyle bir şey.
O maç grafiği var mı arkadaşlar?
Yani onun için öyle bir şey söylemesi o anlık, dediğim gibi o anda konuşuyor. 3 maç, hangi maçlar nereye denk geliyor? Ben onu pek hesapladığını düşünmüyorum.
Kesinlikle %100 ben de aynı.
Ama dedim ya işte öyle bir çağda yaşıyoruz ki ağzından çıkan her cümleye, attığın her tweet'e, ekran karşısında söylediğin her söze dikkat edeceksin. Öyle bir çağda yaşıyoruz. Tamamen algı çağı.
Evet.
Hatta güzel bile konuşsan yapay zeka diye bir hadise var. Bir yerlerden bir kesiyorlar. Bambaşka bir şey söylemiş gibi oluyorsun.
Hadi buyur.
Ben geçen gün espri yaptım bir yerde. Aa, ben onlarla su içmem demişim. Hatırlıyor musun? Halbuki konuyu dinlese orada espri yapıyorum. Diyorum ki hani ya herkes de şimdi ben Ertem Şener'le otururuz biz Ertem Şener'le içeride. 2 saat seninle kahve içip çay içip sohbet ediyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Senin kadar sevdiğim başka bir arkadaş daha var içeride.
Peki.
İsmini vermiyorum. Onunla 2 saat değil 2 dakika oturamıyorum. Ruhum sıkılıyor. Adam böyle sadece masaya bakıyor ölü gözleriyle. Ne yapayım şimdi? Ama iyi çocuk. Senin kadar seviyorum. Ama muhabbet yani insan muhabbet edeceği adamla oturur bir yerlerde yemek yer, bir şey içer değil mi?
Muhabbet gelmiyor. Evet.
Muhabbet kafa dengi derler ya.
Doğru. Tabii.
Kafa dengim. Tam benim kafa dengim. Ben sanki adamlara söylediğim insanları küçümsüyorum ya da sen kimsin ki? Aa, ya kardeşim ben mesela Trump'la oturup hayatta bir yerde oturup yemek yemem. Aa, benimle oturmaz ayrı da hani. Bana ne, benimle bir şey paylaşmam ki. Ben Karagümrük'ten bir semt çocuğu var. Onunla oturayım. Saatlerce oturuyoruz. Saatlerce ama ne makara. Dünyanın altından giriyoruz, üstünden çıkıyoruz.
<laughs> Dünyayı veriyor.
<laughs>
Ben sen işte. Ben sen.
Evet abi, onun için.
Abdülkerim abi. Bu arada ben burada şöyle bir şey getirsenize. Ben bir şey fark ettim.
Ne oldu?
Fatih Tekke bence lig maçlarından bahsetti ya. Bak Göztepe ile Ziraat Türkiye Kupası var. İlk maç o değil mi Batu?
Evet.
Yani dördüncü maç dediği bence Bodrum'a denk geliyor. Bak.
Ha, bu akşamki maçın önünde tamam, o zaman Adana Demirspor da dahil. Maç öncesinde konuştuğu için Adana Demirspor, Alanyaspor, Kasımpaşa. Göztepe'yi saymayayım dedim de maç öncesinde konuştuğu için hani Adana Demirspor da dahil bu maça.
Evet.
Adana Demirspor, Alanyaspor, Kasımpaşa dördüncü maç Galatasaray'a denk geliyor. Eğer Adana Demirspor'u saymadan söylediyse yani çıkıp diyebilir ki hoca hayır kardeşim ben Adana Demirspor maçından bahsetmedim. Alanya, Kasımpaşa, Galatasaray dördüncü maç Bodrum deplasmanı. Dediyse Bodrum'a denk geliyor.
Ya abi ya.
Bilmiyorum. Yani her şartlarda Fatih Hoca
Ya abi ben zaten
tanıyan tanır, adam gibi adamdır, ben biliyorum. Kötü niyetli değil.
Allah ömür verirse göreceğiz o günleri. Ben söylüyorum sana. O maça şey mi çıkacak yani?
Ya Galatasaray maçına evet yani Fenerbahçe maçına Bodrum maçına bile ben yedek çıkacağını zannetmiyorum ya.
Şimdi abi bak işte bak bunlar şimdi neden oluyor? Ben sana söyleyeyim neden olduğunu. Şimdi geçen sene bir Trabzon Galatasaray maçı oynanıyor Trabzon'da. Maç 5-1 bitti değil mi? 5-1 mi bitti?
Hı hı.
5-0 mı?
Hı hı.
Bak hatırlamıyorum ben.
5-5-1.
Yaşlandık da.
Efendim?
Ya.
5-1 ya.
Evet. Şimdi böyle bir maç oynuyor. Trabzon tarihinde çok az bulursun böyle kendi sahasında Trabzon'da böyle 5 gollü bir mağlubiyet.
Tabii. Tabii.
O maçta da Trabzon seyircisi pek
Açıklamasını verin.
bir tepkide bulunmadı.
Evet. Evet, evet, evet.
Gördüğümüz kadarıyla. Hani öyle ne oluyoruz falan filan gibi bir şey olmadı. Şimdi oraya bakarak şimdi Fenerbahçe'yle de arasında korkunç bir rekabet var ya Trabzon'un.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçeliler de oraya bakarak bugünkü demeci de olayla bağdaştırarak diyor ki ya bu Trabzon daha Fatih Tekke şimdiden söylüyor. Eğer o maç ölümüne bir maç olacaksa şampiyonluk yarışında bunlar zaten Fenerbahçe olmasın diye Fatih Tekke bu dediğini yapabilir. Şimdi Trabzonlu olmayanların, ya daha doğrusu Fenerbahçelilerin kafasında böyle bir imaj oluşuyor. Onun için söylüyorum, konuşurken 3 düşünüp bir tane söyleyeceksin.
Evet, evet.
Devir öyle bir çağ. Çünkü insanlar hem insanlar her şeyden artık nem kapıyor.
Böyle bir dönem. Tabii.
Hem tevzirat yapmak çok kolay artık. Telefonla, bir tuşla.
Tabii, tabii.
Anlatabiliyor muyum? Söylediğin yanlış, kesilerek, biçilerek. Anladın mı? Ne söylediğinden farksız, başını dinlemeden. Artık bu işler çok yapıldığı için işte böyle 3 maç, 4 maç dersin tak, aa Galatasaray maçına yedek mi çıkıyorsun olur. Bunun da altyapısı vardır. İşte derler ki zaten siz geçen sene de Galatasaray'a içeride 5 yediniz, keyif yaptınız falan filan diye.
Evet.
İnsanlar söyler. Ama biz insanlar ne söylerse söylesin Allah'a şükürler olsun ki bize bu imkanı vermiş. Biz seninle ikimiz Allah'ın lütfettiği kullardanız.
Tabii.
Her insan bizim gibi çıkıp burada canlı yayında milyonlara sesini duyurabiliyor mu?
Olur mu?
He?
Tabii. Çok şükür.
Bak bizim büyük nimet var.
Çok şükür.
Bak biz sesimizi duyuruyoruz. Kim ne yazarsa yazsın. Bak biz burada canlı söylüyoruz.
Tabii.
Fatih Tekke bunu düşünerekten Galatasaray maçına 6 eksik 7 tane yedek oyuncuyla falan çıkmaz.
Evet.
Velev ki diyorum öyle bir şey düşündü. Çıkamaz. Çıkamaz. O kulübün Trabzonspor'u taraftarı var, yönetimi var, değil mi?
Evet.
Derbi tarihi var, geçmişi var, kulüp tarihi var.